Arkadaşlar merhabalar, sevgiler, saygılar. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Dilerseniz hep beraber trafikte hayatta nasıl kalınır ona bakalım. <laughs> Birincisi, en başta bunun devamını çekeceğim. Bu bir videoyla sınırlı kalacak bir video olmayacak gibi duruyor. Bunun ikincisini çekeceğim. Birkaç aklıma gelen şeyi not ettim. Benim dikkat ettiğim şeyleri not ettim. Nedir ne değildir. Aklıma geldikçe söylemeye çalışacağım. Kaç tane madde olacak inanın onu da bilmiyorum. Mesela şurada bununla başlayayım. Kırmızı ışıkta boşta beklemeyin. Çünkü ve durduğunuz zaman her zaman durduğunuz, ayağınızı yere koyduğunuz anda şöyle bir aynanızdan bakın. Arkanızdaki arkadaş yavaşlıyor mu? Arkanızdaki arkadaşın yavaşlamaya niyeti var mı? Eğer yoksa bir anda basıp gidebilmeniz gerekiyor. Bunun pratiğini de size öğretirim. Arka frenle gaz veriyorsunuz. Arka frene basılı tutar vaziyette debriyajı çektiniz. Gaz veriyorsunuz, ya bir roket gibi düşün. Roketi fırlatmaya hazır hale getiriyorsun. Olabilecek en hızlı şekilde oradan uzaman lazım. Esprimiz bu. Bir diğer madde yine trafik ışıklarında olabildiğince şu anda da benim yaptığım gibi ön saflarda durun. Neden diye soracak olursanız, arabaların arkasında çok beklemeyin ki arabaların arkası mevzusuna birazdan yine değineceğim. Arabaların arkasında çok beklemeyin çünkü bildiğiniz üzere şu anda herkes telefonlarında artık araba kullanırken. Herkes ya telefonla oynuyor ya radyoyla oynuyor. Senin durduğunu fark etmeyebilir ya da ışığın yandığını fark etmeyebilir. Ne olursa olsun. En öne geçemiyorsanız bile, bak, en öne geçmek ne demek? Halihazırda durmuş arabaların zaten önüne geçmek değil mi? En öne geçemiyorsanız bile, baktınız arabalar sizin önünüzü kapattı. Oluyor, hepimizin başına geliyor. Olabildiğince iki arabanın arasına girmeye çalışın. Olduğunuz yerde kalmayın. İki arabanın arasına girin. Neden diye soracak olursanız, arkanızdaki arkadaş telefonla oynuyor ve yavaşlamak istemiyor. Size çarpması mı daha iyi? Yoksa arasına girdiğiniz o iki arabaya çarpması mı daha iyi? Arabaları hava yastığı olarak kullanın kendinize. Aynı şekilde üzücü bir kaza sanırım. Evet. Dönerken bir daha bakarız, çok ileri gitmeyi planlamıyorum.
Ne dedik? Arabaları hava yastığı olarak kullanacaksınız. Kırmızı ışığa geldiğiniz zaman en öne geçemiyorsanız bile muhakkak iki arabanın arasında durun. Ola ki arkada birisi yavaşlayamadı, durmadı, size vurmasın. O arabalara vursun. Arabalar sizin hava yastığınız olsun. Emin olun sizin canınız birkaç parça metalden, birkaç parça kaportadan daha değerli. Bir diğer konu. Bu ikisi bağlantılı aslında. Slalom yapabilmeyi bilmeniz lazım. Bak şu anda gidiyorum. Slalom, bak önümde bu var. Ha siktir. O ne lan? Az siktir. Slalom yapabilmeyi bilmeniz lazım. Ani bir şekilde motosikletin yönünü değiştirebilmeniz lazım. Bunu nerelerde kullanıyorsunuz? En başta nasıl pratiğini yapacağınızı göstereyim. Aha yapıyorum işte pratiğini. Az siktir, o ne lan? Ha, önünüze bir şey çıktı. Aa, no, o ne, o ne, o ne? Bunu yapabilmeniz lazım. Neden? Bunu giden trafikte göstersem daha iyi. Daha sağlıklı olacak. Tam araya gireceğim anda hareket etti ya. Şimdi arabaların arkası mevzusuna tekrar dönüyorum. Hiçbir arabayı bu şekilde takip edemezsiniz. Böyle bir şey yok. Hele bir de şöyle göt göze takip edenler var. Bunu hiç anlayabilmek mümkün değil. En baştaki sebebi şimdi keşke bir olsa da görsek. Bak şu anda tam arabanın arkasından gidiyorum. Bu araba dört teker olduğu için bir rogar kapağının bir şeyin üzerinden geçtiği zaman onu ortalayıp geçer. Bak böyle gidiyorsun. O adam onu ortalayıp geçer. Yani tam arabanın altından geliyor o rogar kapağı. E sen neredesin? Tam yolun ortasındasın. Ve görmen imkansız. Görüp tepki vermen de imkansız. Dünyanın en iyi slalom yapan insanı ol. Fark etmez. Arabanın tam ortasında araba takip etmek gibi bir lüksünüz yok. Bu bir. Nereden takip edeceksiniz? Bak basıp gitmediniz diyelim. Bu arkadaş dönecek. Şuradan takip edeceksin abi. Arabanın lastiğiyle aynı mesafede olman lazım. Arabanın lastiğinin gittiği yerden git. Arabanın lastiğinin gittiği yerden git. Bunun size birkaç avantajı olacak. Birincisi, abi kimin arkasına geçsem yol veriyor. Normalde bu kadar iyi kalpli değilsiniz <laughs> arkadaşlar. Bir şey anlatıyorum ya. Bir durun. Lan ne oluyor? Arabanın arkasından, arabanın lastiğinin arkasından gitmenizin size birkaç faydası var. Bir tanesi, çakıllı tozlu yollarda orada burada araba lastiği hemen arkasından gidiyor olsanız bile, bu arada hava soğukmuş.
Hemen arkasından gidiyor olsanız bile biraz da olsa o yolu temizleyecektir. Bu bir. İkincisi, birinin arkasına yapışmam lazım. İkincisi, al bak bu çok güzel bir örnek. Tır abi değil mi? Kamyon yani. Arkasından leş gibi bir şeyler geliyor. Göğsüm paramparça şu anda. Bak buradan gittiğim zaman önümü görebiliyorum. Görüyor musun? Ama burada dursam, bak. Şurada durdum diyelim. Bak tam burada duruyorum. Tam burada duruyorum. Hatta biraz daha yakınında duruyorum. Logar kapağı olayından bahsettik. Şimdi burada atıyorum. Sen buraya geçeceksin. Şurada solda bir şey var. O adam gördü onu. O adamın sadece şöyle yapması yeterli o arabanın. Ama senin öyle bir lüksün yok. Bak. Siktir, bu yol virajları da çok seviyorum bu arada. Viraj videosunu da çekeceğim burada, merak etmeyin. Bak buradan gittiğim zaman önümü görebiliyorum. Arabaları kıçından takip etmeyin. Ve en önemlisi, benim gözümde en önemlisi, atıyorum bu adam ani bir fren yaptı. Bak şu kamyonla göstereyim. Tam buradan gidiyorsun, adam ani fren yaptı. Az siktir. Kaçabilme şansınız olsun. Her zaman bir kaçış planınız olsun. Her zaman bir B planınız olsun. Bunu yapabilmeniz için de bak virajdayken bu böyle değildir. Virajda olabildiğince tam buralarda gitmen gerekir. Tam buralarda bak. Ortada değil, ortanın birazcık dışında. Bak şu anda viraj buraya döndü. Ortanın birazcık dışı burası bak. Neden? Bir şey oldu. Hop frenledin. Kaçış mevziiniz olsun. Sadece tek bir yerde olsam, bak şimdi. Sadece burada olsam az siktir, az siktir, grek, ay, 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 ay. Bak gidebileceğim başka bir yer yok benim. Belki sola gidebilirim. Ama ya solda da bir şey varsa? 4 opsiyonunuz var böyle bir durumda kaldığınız zaman. 4 opsiyon. Virajın yani bu herhangi bir şekilde sadece virajla alakalı değil. Bunu aklıma geldiği için söylüyorum. Virajın birazcık dışında ve ortasında durduğunuz zaman şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bak viraja girdim. Baba az ya. Yavaşladın. Yavaşlayabilirsin. Hızlanabilirsin. Sağa gidebilirsin, sola gidebilirsin. Seçenekler yaratın kendinize. B planlarınız olsun. Şimdi bunları anlatırken ben anasının nikahına geldim. Bari bir viraja gireyim. Da buradan nasıl geri döneceğim ben ya? Çok ileride değil mi buranın dönüşü? Neyse.
Aslında bu manzarayla da gayet anlatılır. Bir diğer mevzu. Ha bu arada virajda fren mi yapılır diyebilirsiniz. Al az önce yaptım işte. Bir diğer konu, görünür olmak için, trafikte giderken görünür olmak için. Biliyorum hemen hemen hiçbiriniz beyaz kask takmayı sevmiyorsunuz. Ama dışarıdan cisim olarak size bakıldığı zaman, U da dönülmez buradan ama. Yo. O kadar pratik yaptım, ben her türlü dönerim. <laughs> Bak şimdi. Debriyajı çektim. Fren. Kafayı çevirdim. Motor döndü, gazı verdim. Biliyorum hiçbiriniz beyaz kask takmayı sevmiyorsunuz ama bizler motosikletliler trafikte birer cisim olarak, bizim trafikte birer cisim olarak en tepe noktamız kafamız, yani kaskımız. O yüzden kaskınızın beyaz olması çok ciddi anlamda sizi görünür kılacaktır. Aklınızda olsun. Eğer ki beyaz kask takmak istemiyorsanız, bak ben bu zamana kadar çok nadir sıkıştırılmışımdır veya çok nadir görünmediğim olmuştur benim. Çok nadir. Artık sürekli böyle kıpkırmızı giyiniyorum, ondan mı, kulaklardan mı, ya da ben böyle düz giden bir insan değilim. Videolarda biraz böyle görüyorsunuz beni. Ama ben böyle dümdüz giden bir insan değilim. Konuştuğum için çok şey yapmıyorum. Sürekli böyle kıçı başı oynayan, dans eden, böyle slalom yapan falan bir tipim yani motor kullanırken. Sürekli böyleyimdir bak ben. Hep giderken şu kadar bile olsa bir hareket ediyorum istemsiz yani. Neyse. Aslında bunu sormam lazım biliyor musun? Böyle bir video çekelim. Yolda böyle giderken insanlarla durduğu yerlerde denk getirelim insanları. Sorayım beni fark ettin mi diye. Fark ettim derse niye, neyimi fark ettin, nasıl fark ettin diye bir soralım. Evet, bunu yapalım. Fark edilir olabilmek için, bu arada o yelekler de çok güzel seçimler. Onu da söylemiş olayım. Bak yelekler de hakikaten çok güzel seçimler. Reflektif yelekler var ya. Kullanılabilir yani. Aklınızda olsun. Ya da bunların hiçbirisini istemiyorsanız rica ediyorum gidin motosikletlerinize çakar alın. Ama öyle dandik dandik çakarlar değil yani. Öyle ev ampulü gibi duran çakarlar değil. Nasıl çakarlar alın biliyor musunuz? En parlaklarından. Hatta kişisel tavsiyemdir. Onları fosforlu sarı diye bir renk var, bildin mi? Hani böyle bir şeyleri işaretlemekte falan kullanırız.
Bir şeyleri böyle üzerinden çizeriz böyle. Highlighter diye de geçer hani. O sarı. Aa, şu sarı işte bak. Şu sarı. Şu sarı bir filmle kaplatın o çakarları. Güzel parlasın, güzel ampulleri olsun. Hazreti Musa'nın Nil'i yardığı gibi yararsınız trafiği. Sizi görmeme şansları yok. Emin olun. Son olarak da şunu söyleyeyim. Bu video çok uzun olsun istemiyorum zaten. Bizler motosikletliler olarak, motosikletlerimiz daha doğrusu kendi kendilerine, özellikle şehir içindeki kullanım hızlarında kendi kendilerine yavaşlayabilme kapasiteleri olduğu için çok fazla fren kullanma ihtiyacı hissetmiyoruz. Frenleri her zaman kullanmamız lazım. O bambaşka bir mevzu. Bazen şey gibi salaklıklar duyuyorum. Abi balatalarım bitiyor ya. Ya böyle saçma bir argüman olur mu ya? Ya oğlum lastiğim bitiyor diye motoru da kullanma. Sadece motor freniyle motor durdurmaya çalışanlar var. Bak 4'le gidiyorum. 4. vites. Ne yaptı motor freni bana? Bak. Gördün mü? 30 metrede 20 kilometre anca durdurabildi beni. 30 metrede. Bak. 60. Fren. Kaç metrede durdum abi? Böyle saçma bir argüman olabilir mi ya? Rica ediyorum. Sakın. Sakın yani. Konumuz bu değil. Konuya döneyim. Bizler motosiklet kullanırken çok fazla fren kullanmıyoruz. Evet. Özellikle şehir içinde giderken, yani gazı kapattığımız zaman, atıyorum bak. Şuraya gideyim. İşte gazı kapattım. O kadar hızlanmamış olsam bak bu motor kendini durduracaktı ışığa gidene kadar. Şimdi böyle olduğu zamanlarda şunun farkına varmamız lazım. Ne olursa olsun %1, %2 bile ön fren arka fren fark etmez. Duracağımız zaman bir frene dokunursak, o arka fren lambasını yakarsak, arkamızdaki o telefonu oynayan embesil var ya, ona durduğumuzu haber veririz. Çünkü telefonla uğraşan adamı biliyorsun. Bir gözünün önüne getir. Trafikte arabada telefonla uğraşan anlık böyle bir kafayı kaldırır, sonra telefona geri döner. Kafa kaldırır, geri döner. Bir an sana baktı, dümdüz gidiyorsun. Ama sen fren yaptın. Ama o herif o anda kafayı aşağı indirdi. Ya sen fren yaparken freni hiç kullanmayacak bile olsan. Bak hiç kullanmayacak. Şimdi şöyle göstereyim. 68 kilometreyle gidiyorum. Bak. Şu an arka frene basıyorum arkadaşlar. Şu an arka fren ışığım yanıyor. Ama gidiyorum.
Bak hala basıyorum. Biraz daha bastım. Yavaşlıyor. %1, %2. Hatta bunu arka frende de kullanabilirsiniz. Çok böyle hani öne dokundum aman öne gittim geldim olmasın. Tamam. Arka frene duracağınız zaman, fren yaptığınız zaman, daha doğrusu yavaşladığınız zaman arka frene şöyle bir dokunun ki o arka fren ışığınız yansın. Yansın ki dediğim o embesil sizin yavaşladığınızı, durmaya niyetiniz olduğunu görsün. Trafikte hayatta kalma rehberi. Aa, şu kazayı merak edenler olmuştur ya, gösterelim. Ah be abi. Geçmiş olsun. Gerçi çok bir şey yok gibi ya. Allah beterinden saklasın. Trafikte hayatta kalma şeyim bu şekilde. Rehberim en azından birinci bölümü. Daha söylemek istediğim şeyler de var inanın. Yani benim neler yaptığım, kişisel... Hop. Buralarda dikkatli olun bak şu tarz yerlerde. Kamerada ne kadar görülüyor bilmiyorum ama orada böyle bir yükseklik var. 3 aşağı 5 yukarı söyleyeceklerim bu şekilde. Trafikte hayatta kalma rehberi anlamında. Umarım bu bilgiler işinize yarar. Yararsa lütfen gelin söyleyin yorumlarda. Yaramazsa da gelin söyleyin. Gelin konuşalım, tanışalım. Ben sizinle konuşmayı, tanışmayı seviyorum. <laughs> Şunlar en sevdiğim insan tipi olabilir. Kulaklarımı görüyorlar, bana çaktırmadan gülmeye çalışıyorlar. Ama bir yandan gözlerini de alamıyorlar. Çok sevimliler. İyi ki de varlar. Bu arada slalomu nasıl çalışacağınızı söylemeyi unuttum. Yani hakikaten sağlam slalom yapabilmek için neye ihtiyacınız var? Kontraya ihtiyacınız var arkadaşlar. Ne dedim? Solu itiyorsunuz. Bir daha sağa geçeyim. Ya da sağa çekiyorsunuz. Gördüğün gibi ikisi de aynı işi yapar. Benim tecrübeme göre çekmek daha ani bir kontra veriyor. Belki ben sadece böyleyimdir. Siz bunu deneyerek bulacaksınız. Motorunuza göre, oturuş pozisyonunuza göre. Çünkü benim motorun bir MT7 biliyorsun. Daha dik oturduğum bir motor. O yüzden çekmek benim için daha kolay. Ama daha süper racing bir motorum vardır. İtmesi daha kolay olacaktır senin için. Deneyip bulacaksın. Şöyle bir düz yola çıkayım. Çok insanları da tehlikeye atmak istemiyorum. Ne yapıyor bu ruh hastası diye. Çünkü bir anda şeritte bir şeyden kaçacağım. Bak mesela önünde bir şey olduğunu düşünüyorsun ya, sola kaçacaksın. Sağa çek. Bak çektin, kaçtın. Ya da bunların ikisini de yapabilirsin. Ama çok bokunu da çıkarmayın tabii. Bunu yavaş yavaş alıştırmanız lazım kendinize. Hani birden cart diye sağa çektin, birden solu cart diye ittin. Laps diye olduğun yerde spin atmaya başlarsın yere düşüp. Buna da gerek yok. Olabildiğince ha, o ne lan? Az siktir gibi.
Pratiği bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike butonuna basın. Yerimizi bilelim. Ayıp ediyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.